Şevval Hanım merhabalar, nasılsınız? Özledik sizleri de. Çok da şık görünüyorsunuz bu arada.
Çok sağ olun.
Ee,
Tayfun Kaba giyindim bu akşam için.
ha?
Çok değerli, yetenekli bir e, arkadaşım. Gördüğünüz gibi.
Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz peki geceyle ilgili?
Çok güzel bir gece. Bence zaten en iyi, en en başarılı ödül törenimiz. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok eğlenceli bir gece geçireceğiz.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi eğlenceler. Beraber olalım, evet. Aynen.
Merhabalar.
Merhabalar. Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, heyecanlıyız. Ee, bakalım bu sene kimler ödül alacak, neler yaşanacak. Heyecanlıyız.
Siyahlar içerisinde gelmesiyle çok da şık olmuşsunuz. Nasıl hazırlandınız geceye? Oradan devam edelim.
Valla bayağı zaman aldı hazırlanmamız. Güzel olmuş muyuz? Altın kelebeğe layık olmuş muyuz?
Bence mükemmel olmuş.
Böyle.
Mükemmel olmuş. Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun o zaman. İyi eğlenceler sizlere.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sesim biraz kısık. Dün maçtaydım, kusura bakmayın o yüzden.
Bugün de Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili?
Evet. E, çok güzel bir gece. Ee, biz de geldik, izleyeceğiz.
Hı hı.
Ben üçüncü kez davetliyim. Her sene sanatçılarımızı izliyoruz keyifle.
Hı hı. Bu, bugün de sahne alacak birçok isim var. Norm Ender var. İrem Derici'nin şovları olacaktı. Siz de izleme fırsatı bulacaksınız. Yeniden neler söylemek istersiniz?
Ya hepsine güzel, güzel bir e, sahne diliyorum.
Hı hı.
Biz de izleyeceğiz, göreceğiz.
Peki o zaman.
Efendim çok da konuşuldu aslında ayrılığınız.
Ha.
Bu ayrılığı hatta sizin
Arkadaşlar doğru olmaz. Herkesin hayatında birileri var. Bize yakışmaz. Tamam, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
herhangi bir problem var mı?
Sağ olun.
Merhabalaşıyor musunuz?
Aa, olur mu öyle şey ya? Estağfurullah. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler. Törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili olarak?
Çok heyecanlıyım. Ödül töreni izlemek için çocukluğumdan beri izliyorum. Dahil olmak hoş.
Çok şıksınız bu arada. Nasıl hazırlandınız?
Nasıl hazırlandınız?
Çok teşekkür ederim. Bütün gün aniden hazırlandım. Bilmiyordum geleceğimi. Böyle bir anda bunlar oldu.
Evet.
Hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.